Kıymetli arkadaşlarım, hoş geldiniz. 10. Problemimizle devam ediyoruz. Bu da kesme sistemleri ile ilgili. Soru diyor ki kirişin EF, CF ve BC elemanlarındaki kuvveti belirleyin. Elemanların çekme mi yoksa basıntı mı olduğunu belirtin. Evet, hangi elementler dedi? E, F. E noktası nerede? Burada. F nerede? Burada. Yani şu eleman. E'den F'ye olan çubuk. Bir de C, F. C nerede? Ha burada. F nerede? Yukarıda. Ha C'den F'ye olan eleman. B, C. B nerede? Ha burada. C nerede? Burada. Ah işte. Bu üç elemanlar üzerindeki kuvveti belirlememizi istiyor. Evet. Şuradan kesmemiz gerekiyor. Ha, yani bizi verdiği elemanları tam ortalarından veya herhangi bir noktalarından keseceğiz. Ona göre kuvvetleri elde etmiş olacağız. Şimdi buradan kestikten sonra hangi yön alıyoruz? Yani hangi taraf alıyoruz? Şu taraf, sağ taraf mı yoksa sol taraf mı alacağız? Onu işte almamız bize kalmış. Bizim seçeneğimize kalmış. Ama şöyle sisteme bakıyoruz bir kere. Mesnet, pim. Hangi mesnet? Yani kayar mesnet mi yoksa sabit mesnet? Bunun gibi. Mesela bu kayar mesnet, bu da sabit mesnet. İşte bildiğiniz gibi kayar mesnette reaksiyon kuvvet sadece Y ekseni üzerinde vardır. Y ekseni üzerinde reaksiyon kuvveti vardır. Halbuki sabit mesnette iki tarafta da neymiş? Reaksiyon kuvvetler vardır. A, Y ve A, X. O zaman bu iki tane olduğuna göre biraz karmaşık olabilir veya neyse yani bulunması biraz zor olabilir. Bu yüzden onu bırakalım. Gelelim şu tarafa. Tek bir tane kuvvet olduğuna göre onun bulunması daha kolay oluyor. Evet. Bu yön seçtik. Bu yön seçtiğimize göre buradaki reaksiyon kuvvetiyle belirlememiz gerekiyor. Öncelikle kesmeden önce, yani şimdi kesmemiş varsayalım. Şunu bir temizleyelim. Sistemin tümünü yani bütün olarak görüyoruz. Şimdi şu kuvveti bulmamız gerekiyor. Bulmak istediğimiz yani reaksiyon kuvveti bulmamız için A noktasına moment uygulamamız gerekiyor. A noktasındaki toplam moment eşittir 0.
Evet. Geliyoruz. A noktasına moment şöyle uyguladık. Şöyle götürecek kuvvet var mı? Bu 300, 300 ters yönde gidiyorlar. Mesafe bu 6, bu 12. O zaman bu da işte bizim yönümüzde. Bu şey böyle getiriyor. Yani seçtiğimiz yönün doğrusu. Yani DY pozitif işaretli. Uzaklık ne kadar? Şöyle bakalım. A'dan D'ye olan uzaklık 6, 6, 6, 18. Eksi 306 eksi 312 eşittir 0. Başka kuvvet yok çünkü. 300, 300. Bu 12 mesafeden, bu da 6 mesafeden A noktasına moment uygulamaktadır. Buradan DY çekeceğiz. DY yani bu değerlerin toplamı 18'e böldüğümüzde DY elde etmiş oluyoruz böylece. DY 300. Yani birim ne? Ha, pound. Birim tabii ki yani önemli değil bu arada. Birimler Newton olabilir, kilo Newton olabilir, pound olabilir. Fark etmez yani. Önemli olan mantığı kavramaktır. Şimdi geliyoruz kesmeye. Seçtiğimiz çubuklar bunlardı değil mi? FE, CF ve BC. Şuradan kestik ve şu tarafa alacağız dedik. Evet, şu şekilde çizmiş olduk. Gördüğünüz gibi aldığımız yanı bu yanı. Bu yanı aldık. 300 değerini buraya da yazdık. Bu da 300, bu 300 kalmış ama bu 300 gitti. Artık önemi yok. Neyse. Onun yerine zaten bu 300 var. Cisim sonuçta dengede durmaktadır. Evet, burada açı var. Açı da bu tarafa kalmış. Bu açıyı hesaplamamız gerekiyor. Çünkü F, D, F, C, F, C, F bu açıya göre gidiyor. X ve Y. Bu açı nasıl bulacağız? Şimdi burada biraz sıkıntılı bir yer, dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi şu yükseklik bu açının karşı oluyor. Bu da komşu. Komşu ne kadar? Açıya bakacak olursak komşu budur. Yani 6, sıkıntı yok. Ama karşı nerede? Karşı buradan buraya. Hı. Bu karşı şu açının da karşı oluyor. 30 derece. Yani arkadaki 30 derecenin karşısı da oluyor. İşte bu yüzden 30 derece cinsinden bulmamız lazım. Yani nasıl yapacağız? Bu karşı bu 30 derecenin de karşı olduğuna göre nasıl yapacağız? Şöyle yazacağız. Tanjant 30 eşittir karşı, yani bu karşı adı mesela x diyelim. Buna x dedik mesela. Ay yok, y, x olmaz da y diyelim. X neyse fark etmez. Karşı bölü komşu. X'den yani D noktasından bunun tam ortasına kadar mesafe ne kadar olur? Bu 6, bu 6 bölü 2, 3 yani 9 olacaktır. Buradan Y çektiğimizde 9 tanjant 30 olacaktır. Evet. 9 tanjant 30 kaç eder? Neyse. Böyle dursun şimdilik. Geliyoruz. İşte bu uzunluk kırmızıyla boyadığımız yazdığımız uzunluk 9 tanjant, pardon, 9 tanjant 30. Evet. Şimdi bu açı bulmamız için tanjant Q eşittir karşı, yani 9 tanjant 30 bölü komşu, buradan buraya olan uzaklık, yani tam ortasına olan mesafe ne kadar dedik? 3 dedik. İşte buradan 1.7 yani 73 değeri gibi bir değer çıkacaktır. Peki bunu tanjant tersine aldığımız zaman ark tanjant dediğimizde 60 derece çıkıyor. Q 60 derece. Yani şu açı 60 derecedir. Bunu da hesaplamış olduk. Şimdi gelelim şunu bir böyle dursun neyse. Şeye geliyoruz. Bu uzunluğu temizlememiz gerekiyor. Burayı temizleyelim. Anladığımıza göre artık gerek yok yani. Bunu da gitsin. Şimdi bakacak olursak bu sisteme, burada belli açıyla yani 30 derece ile buradan aşağı doğru gidiyor. Buradan da eğik bir şekilde yukarı doğru bu açıyla gidiyor. Bu da Y, X ekseni üzerinde şu şekilde gitmektedir. Şu sisteme bakacak olursak bu yani X ekseni üzerinde giden tek kuvvet bu bilinmeyen. Diğerleri hepsi eğik eğik şekilde gidiyorlar. Bunları belirlememiz için moment almamız gerekiyor. Mesela eğer D noktasına moment alırsak, D noktasına göre moment alırsak şöyle diyeceğiz ki toplam bu yönde pozitif toplam moment D noktasına göre eşittir 0 dediğimizde şu yöne götürecek olan kuvvetler hangisidir? Mesela burada 300 var doğru yönde.
Mesafe burada D'den C'ye olan mesafe 6. Başka? Bu zaten çekiyor D ekseni üzerinde. Bu yüzden D ile momenti 0 oluyor. Bir de bu var. Yukarı doğru. Yani açı bir de ters yönde olacak. FCD CF yani sinüs 60. Başka? Bu D ekseni üstünde bastığı için o da momenti sıfırdır. Yani eşittir 0. Buradan tek bilinmeyen FCF olmuş. FCF buradan çektiğimizde FCF kaç olarak buluyoruz? Pardon, burada bir eksiklik var. Şimdi kuvvet yazdık ama mesafe burada yazmadık. Bura 6 tabi. Şuradan yukarı doğru çekiyor ya. 6 metre fit uzaklıktan. Buradan FC çektiğimizde 346 civarında bir değer çıkmış. Peki biz ne çekme olarak aldık? Değer pozitif çıktığına göre aldığımız yön doğrudur. Geliyoruz şimdi başka noktaya da C noktasına moment uyguladığımız zaman hangi kuvvet elde edeceğiz? Bu FEF elde etmiş olacağız. Tamam. Şöyle diyoruz. Toplam moment C noktasına göre eşittir 0. Şimdi momentimiz C noktasını etkiliyor. Buradan 300 var. 6 mesafeden. Buradan da ters yöne doğru, yani bizim seçtiğimize göre şu yönde etkiliyor. O zaman negatif F, F, E, F açı kaç? 30. Yani 30 ama hangi yönde? Mesela bu eğik 30 dereceyle etkiliyor ve biz Y ekseni üzerinde etkilediğini varsaydığımız için X ekseninde olsaydı C noktası ve D noktasına göre şey yani sıfır moment olacak ama X ekseni üzerinde, Y ekseni üzerinde etkisi vardır. Bu yüzden sinüs olarak alacağız. Sinüs 30. Uzaklık ne kadar? Yani uzaklık, bunun uzaklığı nereden nereye olan? Tabi D noktasına etkilediğini varsaydığımız için o da uzaklık 6.
Eşittir 0. Buradan FEF çekiyoruz. Çünkü diğerler hepsi biliyor. Mesela 6 ile 6 gider zaten. Yani bu sinüs 30'a böldüğümüzde FE elde etmiş olacağız. Sinüs, hatta sinüs 30 yani 1 bölü yani 0.5, yani 0.5 çarpı 360 600 olacaktır. Pound. Biz ne olarak seçtik? Basınç. Doğru seçmişiz. Şimdi hangisi kaldı? FBC kaldı. Bunu da bulmak için x ekseni üzerindeki kuvvetler uygulayabiliriz ama daha en doğrusu moment uygulamaktır. F bunu bulmak için hangi noktaya moment uygulayacağız? Buradaki ya da x ekseni üzerindeki kuvveti uygulayalım ya. Tamam. X eksenindeki kuvvetler toplam şu yönde pozitif olarak eşittir 0 dedik. Yani x ekseni üzerindeki denge denklemi dedik. Hangi kuvvetler var x eksenini etkileyen? Bu var. 30 derece açıyla ters yönde gidiyor tabi. FBC'miz bizim, ay evet, doğru yönde giden bu. Bizim seçtiğimiz yöne göre bu F E F F E F kaç? 600. Kosinüs 30. Başka ters yönde giden F C F, o da kaç? Ha, F C F 346. Kosinüs Q hesapladığımızda kaç? 60 bulduk. Başka hangi kuvvet var x ekseni üzerinde? Başka yoktur. Bizim FBC'miz var. Eksi FBC aradığımız değer yani. Eşittir 0. Evet. Burada FBC 600 çarpı kosinüs 30 ile 346 kosinüs 60, böyle aralarında fark yaptığımız zaman buradan FBC çektiğimizde yaklaşık olarak 346.6 civarında bir değer çıkıyor. Nerede o? Ha, çekme olarak biz seçtik. Pozitif değeri çıktığına göre doğru yönde seçtiğimizin bir kanıtıdır. Evet. Bu sorun bu şekilde 3 elemandaki etkileyen kuvvetler belirlemiş olduk arkadaşlar.